Gençler, şimdi günaydın. Saat 8.30. Ben hastaneye gidiyorum. Bir doktor randevum var. Sonrasında bugün kütüphane yapacağız. Ben geldim. Kızları bekliyorum kütüphaneye gitmek için. Bir şeyler yiyeceğim önce. Sabah çok erken kalktığım için bir şeyler aldım. Mola verdik gençler. Ne düşünüyorsun? Çalıştın mı?
Aynı şey yanlış slaytlar çalıştım saat boyunca. Ve ben bunu bir saatin sonunda fark ettim. Bilmiyorum. Nine nine. İlk harf var ya ki böyle slide. Neyse ben Allah'tan senin slaytını dinlemiştim ve
Sonuçta çalıştım.
Gençler, bu Zongi'de hava soğudu. Biz de şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Damla da aynı. Nasıl şak diye sakızım patladı. Neyse.
Manyak gideceksiniz ya.
O ne öyle?
Bugün preklinik günü.
Günaydın. Evet.
Bakın arkadaşlar. Size bugün çekeceğim. Umarım çekebilirim yani. <laughs>
Umarım çeker.
Bence kepeni sonra yaparsın. Önlüğümü giyeceğim sadece. Kekini de burada yiyeceğim. Burada yiyemem.
Kaan gel. Kaan gel. Zehra. Ebra. Ayşe. Ayşe Rahmet.
Ben bunu çıkartamam.
Neyse biz şu an yemek yemeye gidiyoruz ama lateral diş bizi bugün bitirdi. Bitirdi. Öyle değil mi?
Hı hı.
Niye konuşmuyorsun? <laughs>
Hadi.
Gençler molaya çıktık. Gençler. Ama şöyle bir durum var. Olmuyor. Yani <laughs> olmuyor.
Kanka zaten geçen sene ben bir şey duydum. İlk kesimden 3 kişi geçmiş.
Allah Allah. Biri benim değil mi?
<laughs> Biri Ayşe, biri ben. O yüzden sakin ve
Bu arada burası da bizim hastane. Evet.
Gerçekten güzel oldular abi.
Bugünün kapanışını sen yap.
Kapanış mı yapacağım?
Bugünün kapanışı.
Ne demem lazım? Video devam etsin, bir şey olmaz.
Kanka bugün protez lab vardı. Hiç iyi değiliz. <laughs> Çok yoruldum bu arada ben.
Arkadaşlar bugün protezla.
Mesela mikrobiyoloji çalışacaktım ama şu an çalışamam.
Kanka çalışacağız. Öyle bir şey yok.
Kanka çok yoruldum ama.
Öyle bir şey yok. Çalışacağız.
Emin misin?
Evet.
Günaydın. Yine Damla'dayız. Bugün mikrobiyoloji var ve histoloji var. Bir de histoloji labı var. Keşke olmasa ama var. Neyse biz de öyle gidiyoruz. Bugün kombin.
Kanka her videoda öyle yapıyorum da. Neyse okula gidince gösteririm. Şimdi göstereyim.
Uyanmış. Herhalde 4'te uyanmış.
Buraya gel. Gel.
Ya.
Yağmura yakalandım ya. Zonguldak abi. Zonguldak yani. Ve dersten çıktık mikrobiyolojiden.
Ay içime yine.
<laughs> Çok fena yağıyor şu anda. Histolojiye gidiyoruz ya. Şimdi histoloji dersimiz var. Burada çok yağmur yağdığı için şalım falan bozuldu ama. Histoloji labına gidiyoruz. Damla gel. Damla benim
Biraz çömel Damla. Evet. Görüyorsun. İclal yanında uyuyor. Ben de buradayım.
Seslendir. Ses dış ses ol sen de.
Ben dışı.
Bu ikisi böyle pıtı pıtı önden yürüyor. Ama tüm sınıf takip ediyoruz.
Aradığım olacak. İyi olamazsın. Gidiyor. Diğer preklinikte.
Burası mezyal olsun, burası distal olsun. Görüyor. Kendi bir boyutları var. O düşün, ufak bir kavite açtın ama ittireceğin şey başı kaviteden daha büyükse ne olacak? Girmeyecek içerisine sen dolguyu oraya ittiresin. Temizlediğin yüzeyin üst kısmına bir dolgu olacak, altı boş olacak. O çürüğü temizleme daha iyi yani. O yüzden bu bilekte amalgam kavitelerinde şöyle bir şey yapmış kendine. Şöyle şuradan.